Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, son günlerde konuşulan konu Ramazan'ın on beşinde neler olacak? E, bunu birçok kişi bana da sordu ama çok daha fazlasını Cübbeli Ahmet Hoca gibi hocalarımıza sordular. E, ben hani hoca değilim, sadece gündemde olan konuları sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Ramazan'ın on beşi Cuma günü beklenen sesin ardından Mehdi mi gelecek diye birçok kişi de e, soruyor. Ve iki bin yirmi yılında olacak olan alametler nelerdir diye insanlar tabii merak ediyor ve araştırıyor. E, iki bin yirmi yılında en çok araştırılan konu bu arkadaşlar. iki bin yirmi yılında bu Ramazan ve sonrasında neler olacak? Mehdi Aleyhisselam mı zuhur edecek gibi en çok araştırılan konular arasında bunlar girmiş. Malum koronavirüs salgını ve yaşanan depremlerle ilişkilendirilen bir takım söylentiler ortaya çıkmıştı. Bir kitaptan bahsedildi ve bunlara Diyanet İşleri Başkanlığı da bir açıklama getirdi arkadaşlar. O iddiaların birincisi, Mehdi'nin çıkışından önce doğudan bir kuyruklu yıldız doğar. Işığı yeryüzündeki insanları aynı dolunayın aydınlatması gibi aydınlatır. Kıvrılıp iki tarafı birleşecek şekilde sanki de tekrar geri döner. Bunun kaynağı olarak Mucemül Ehadisi İmam Mehdi olarak aktarılıyor bu kaynak. Bunun cevabı şu şekilde açıklanıyor. Hazreti Mehdi'nin çıkışının alameti olarak rivayet edilen kuyruklu yıldızın Birinci Dünya Savaşı'ndan önce veya başlangıcında görüldüğü söyleniyor. Bizim kanaatimize göre kuyruklu yıldızdan ötürü Hazreti Mehdi'yi bekleyenler daha çok beklerler diyor. Diyanet İşleri yetkilileri bu konuyla ilgili açıklama yapmışlar. İkinci iddia ise şu arkadaşlar. Bu ara en çok konuşulan konu da bu zaten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Ramazan ayının on beşinde yani Cuma günü kuşluk vaktinde bir sayha. Sayha ne demek? Gökten bir ses, çok büyük uğultulu bir ses olur. Bu olay Ramazan'ın ilk gününün Cuma'ya denk geldiği ayda olur. Yani tam da bu aya uygun aslına bakıldığında, yani bu Ramazan Cuma günüyle başladı ve bu uyuyanı uyandıran bir hidde, yani çöküş, yıkılış olur. Cuma gününün gecesinde esir kadınlar odalarından çıkar, hür olurlar. Artık bu ne demekse esir kadınlar bu devirde kim oluyor onu da bilmiyorum. O sene depremler ve nezlenin çok olduğu bir senedir. İşte tam da burası hadiste burası ilave edilmiş olduğu söyleniyor arkadaşlar. Hadis hocaları tarafından bu konuya açıklık getirildi ve nezlenin olduğu kısım hadise ilave edilmiş deniyor. Ramazan ayı o senenin cuma gecesine denk geldiğinde sizler Ramazan'ın on beşinde cuma günü sabah namazınızı kıldığınızda evinize girin, pencerelerinizi kapatın, bedeninizi koruyun, kulaklarınızı kapayın. Çünkü sayha yani gökten gelen sesi duyduğunuzda Allah'a secde edin ve şöyle deyin: Sübhanel Kuddüs, Sübhanel Kuddüs, Rabbünel Kuddüs.
Ey Rabbimiz, sen kusursuzsun, sen yücesin anlamında bu sözler. Kim böyle yaparsa kurtulur, kim yapmazsa helak olur diye geçiyor. Kaynak olarak da Nuaym bin Hammad olduğu söyleniyor arkadaşlar. E, Cübbeli Ahmet Hoca bu hadis-i şerifi güzel bir şekilde açıklamış. Ben de izledim ve bu hadisin kaynağının doğru olduğunu fakat işte nezle kısmı falan ilave olunmuş ve ayrıca bu Ramazan'da mı olur yoksa çok daha sonraki Ramazanlarda mı olur onu Allah bilir de Cübbeli Ahmet Hoca yani kesinlikle bu Ramazan'da olmayacağını söylüyor arkadaşlar. Yani panik olarak yaşayan bir sürü kişi var bugünlerde. Lütfen panik olmayalım. Çünkü hadis hocaları bu konuya açıklık getirdiler. Yani olayın bu Ramazan'la bir ilgisinin olmadığını söylüyorlar. O yüzden rahat olabiliriz arkadaşlar. Şimdi buna Diyanet İşleri Başkanlığı da güzel bir şekilde açıklama getirmiş ve rivayetin kaynağı için Nuaym bin Hammad el-Fiten Arapça internet sitelerinde Merkezül Ezheril Alemil Fetva kaynağına dayandırılan bilgilerde söz konusu rivayetin münker, mevzu ve yalan olduğu bildirilmiş diyor. İbnül Cevzi El-Akili Ez-Zehebi bu görüştedir. Zaten senedinde bulunan İbn Lehiya metrukül hadis olarak bilinmektedir. Ezher merkezinin bu fetvası da korona ile irtibatı kurulan bu rivayetle ilgili sorulara cevap vermek üzere konuyu tahlil etmişler. Yani bu hadisi her türlü araştırmışlar ve sonuç olarak bu hadisin çoğunluk kısmının gerçek olmadığı öne sürülüyor. Mısır Ezher Üniversitesi'nin alimleri tarafından da bu şekilde bir açıklık getirilmiş arkadaşlar. Üçüncü iddia ise şu: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ramazan ayında bir ses olur. Dediler ki ya Resulallah, başında mı, ortasında mı, sonunda mı olur? Buyurdu ki ayın ortasında olur. Ramazan'ın on beşi Cuma günü gece yarısında bu ses olur. yetmiş bin kişi, yani birçok kişi anlamında bayılır, şoka girer, birçok bakirenin bakireliği gider, birçok kişi kör olur. Dediler ki ya Resulallah, bundan kim kurtulur? Buyurdu ki evinde kalan, secde yaparak Allah'a sığınan ve onun büyüklüğünü söyleyen kurtulur. Bu sesi diğer bir ses takip eder. İlk ses Cebrail aleyhisselamın sesi, ikinci ses ise şeytanların sesidir. Ramazan'da ses, Şevval'de kargaşa, Zilkade'de de kabileler ayrışır, Zilhicce'de de hacılara saldırı olur. Muharrem ayının başında belalar olur, sonunda da ümmetimin Mehdi ile fereci yani kurtuluşu gerçekleşir buyuruyor. Kaynağın, kaynağı ise Taberani Mucemül Kebir. Şimdi bu hadis-i şerifle ilgili de e, açıklık getiriliyor arkadaşlar. Cevaben Hafız Heysemi bu hadisin çok zayıf olduğunu, senedinde bulunana Abdülvahhab bin Dahhak'ın metrukul hadis olduğunu bildirmişler. Metrukül hadis, yalan söylemekle itham edilen raviyi veya onun naklettiği rivayeti ifade ediyor. Yani tarihte birçok hadis bu şekilde uydurulmuş ve bu şekilde günümüze kadar birileri tarafından ulaştırılmış. Diyanet İşleri Başkanlığı söylentilere yönelik Yapmış olduğu açıklamasında genel olarak Diyanet İşleri Başkanlığı son günlerde sıkça sorulan ve halk arasında tedirginliğe neden olan söylentilere dair bir açıklama yapıyor. Başkanlık on dört asırdır birçok Ramazan'ın ilk gününün ve on beşinci gününün bu yıl olduğu gibi Cuma'ya denk gelmiş olduğunu, fakat tarihi kaynakların söz konusu rivayetlerde zikredilen olayların gerçekleştiğine dair bir bilgiye yer verilmediği ifade ediliyor. Cüb- E, Diyanet de bu şekilde açıklama yapıyor arkadaşlar. Yani geçmiş yıllarda birçok Ramazan Cuma'ya denk geldi. O yüzden birçok insan boşuna panik olmasın şeklinde bir açıklama yapmış bir nevi. Şimdi tabi yıl iki bin yirmi olduğu için ve bu yılda koronavirüs olayı yaşandığı için, hala içinde bulunduğumuz durum bununla ilgili olduğu için birçok kişi ister istemez panik olabiliyor ve olayların daha da giderek değişebileceğini, daha büyük olayların yaşanabileceğini insanlar düşünebiliyorlar. Bu tabii çok normal. Fakat bu hadis-i şerifle ilgili arkadaşlar en doğrusunu tabii ki Allah bilir. Bu Ramazan'da neler olur, Ramazan sonrası neler olur, bunları hiçbir hoca tahmin edemez, bilemez. Fakat bu hadis-i şerifle ilgili kaynaklar çok zayıf olduğuna ve içine birçok kelimenin ilave edildiğini gösteriyor. Bu yüzden bu Ramazan'la ilgili olmadığı öne sürülüyor arkadaşlar. Diyanet de en net bir şekilde açıklama yapmış zaten. O yüzden arkadaşlar panik olmaya gerek yok. Rabbim inşallah Mehdi Aleyhisselam'ı kısa zamanda zuhur ettirir. Yani şu an bütün dünya zaten onun gelmesini istiyor. Bütün İslam alemi onun zuhurunu bekliyor. O yüzden Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru dünya için çok büyük bir olay, çok güzel bir olay. Yani korkulacak bir şey değil. Çünkü Peygamber Efendimizin müjdesi. Bunu görmek herkese nasip olmaz arkadaşlar. O yüzden korkmayın. Mehdi Aleyhisselam'ı görmek için, e, görebilmek için nasipli olmayı dileyelim. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul etsin arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz eğer abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün düzenli bir şekilde videolar geliyor. İnşallah bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Daha güçlü bir aile olarak büyüyerek yolumuza devam edeceğiz. E, gündemde olan konulara açıklık getirerek e, inşallah hep birlikte insanlara faydalı olmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.